Bugünkü derin dalışımızda elimizdeki kaynak üzerinden çok ama çok temel bir soruya odaklanıyoruz. İnsan nedir?
Evet, belki de en temel soru.
Kaynak insanı kainatın küçültülmüş bir özeti olarak tanımlıyor. Yani bir tür ayna gibi görüyor.
Hı hı.
Ama bu ayna hem kainatı yansıtabiliyor hem de kendine dönüp sadece kendi çatlaklarını gösterebiliyor. Senle birlikte bu aynanın nasıl çalıştığına ve benlik dediğimiz o gümüş sırrına bakacağız.
Harika bir başlangıç noktası.
İyi de bütün bu devasa kozmik tablonun içine biz nereden giriyoruz? Kaynak bu işin bir başlangıç noktası, bir anahtarı olmalı diyor. Ve o anahtar da çok şaşırtıcı bir yerde. Tam içimizde.
Evet.
Ene diyor. Yani bildiğimiz ben. Hadi bunu bir açalım.
Şimdi Ene'nin bu kadar merkezi olmasının sebebi aslında onun bir işlevinden kaynaklanıyor. Risale-i Nur'a göre mutlak ve sınırsız olanı anlamak için bizim gibi sınırlı varlıkların bir ölçü birimine ihtiyaç var.
Bir cetvele yani.
Aynen öyle. Kaynaktaki ışık metaforu harikadır bu konuda. Düşün ki her yeri kaplayan, zıttı yani karanlığı olmayan mutlak bir ışık var.
Hı hı.
Bu ışığı fark edemezsin çünkü kıyaslayacak bir referans noktan yok. İşte Allah'ın o sonsuz ilim, kudret gibi mutlak sıfatlarını da doğrudan kavrayamıyoruz.
Anladım.
Ene, bu mutlak sıfatların anlaşılması için bize verilmiş farazi bir karanlık çizgisi ya da bir ölçü birimi gibi. Hani kaynakta geçen tabirle vahidi kıyasi.
Bu cetvel metaforu ilginç ama bir cetvelin sabit birimleri vardır değil mi? Santimetre, inç gibi. Bizim bu benlik cetvelimizin birimlerine.
Harika bir soru.
Yani kendi sınırlı gücümüz mü yoksa egomuzun şişkinliği mi? Bu ölçü birimi ne kadar güvenilir?
İşte tam da bu noktada o aynanın yönü devreye giriyor. Ene'nin asıl görevi kendi cüz'i yani o küçücük kudretine bakıp ben bu evi nasıl yaptıysam şu devasa kainat evini de birisi yaptı kıyasını yaptırmak.
Evet.
Güvenilirliği bu kıyası yapıp yapmadığına bağlı aslında.
İşte burası gerçekten ilginçleşiyor. Kaynak enenin yani bu benlik aynasının iki farklı yöne bakabileceğini söylüyor. Manayı harfi ve manayı ismi.
Aynen.
Bu ne anlama geliyor tam olarak? Bir aydınlık, diğeri karanlık bir yol gibi mi?
Tam olarak öyle. Şöyle düşün, manayı ismi yani isim anlamı benliğe bir isim gibi bakmak. Ben güçlüyüm, ben zekiyim dediğinde o özellikleri kendinde toplarsın. Benlik cümlenin öznesi olur.
Firavunlaşır yani.
Kesinlikle. Kaynak bu tabiri kullanıyor. Ama manayı harfi, yani harf anlamı benliği bir bağlaç gibi görür. Ben tek başına anlamsızdır. Sadece başka bir şeye, Yaradan'a işaret ettiğinde, ona ayna olduğunda anlam kazanır.
Anladım.
Yani benliğin kendisini mi yoksa işaret ettiği şeyi mi merkeze aldığına bağlı her şey.
Tam olarak. Ve bu iki bakış açısı içimizdeki o üç temel gücü nasıl kullandığımızı doğrudan belirliyor. Kaynak, insanın işletim sisteminde üç ana motor olduğunu söylüyor. Arzu, savunma ve akıl.
Üç motor.
Evet. Ve bunlar ne iyi ne de kötü. Tamamen nötr. Bütün mesele bu motorları hangi devirde çalıştırdığımız.
Arzu motoru. Bu ilginç bir tabir. İlkinden başlayalım o zaman.
İlki kuvve-i şehveviye, yani arzu motoru. Bu motorun iki tehlikeli bölgesi var. Gaza sonuna kadar basarsan, yani ifrat, aşırılık, kaynak buna fücur diyor, yıkıcı bir tutku.
Anladım.
Ama ayağını gazdan tamamen çekersen, yani tefrit, o zaman da humut durumu ortaya çıkıyor ki bu da bir nevi ruhsal depresyon, yaşama sevincini yitirmek demek.
Denge noktası ne peki?
Denge noktası iffet, yani meşru ve helal olanla yetinme erdemi.
Arzu gücünün bu iki ucu sınırsız hırs ve tam bir kayıtsızlık bugün çok tanıdık geliyor. Peki ya o ikinci motor, öfke ya da savunma dediğimiz şey?
İkincisi kuvve-i gadabiye, savunma motoru. Denge hali şecaettir. Sadece meşru haklarını savunmak için cesur olmak.
Ya aşırısı?
Aşırılığı tehevvür, yani zorbalık, tahakküm. Eksikliği ise cebanet, yani korkaklık, pısırıklık.
Ve üçüncüsü de akıl motoru olmalı ama bunun aşırılığı nasıl olabilir ki? Yani aklın fazlası zarar mı?
İşte en kritik nokta bu. Üçüncüsü kuvve-i akılliye, akıl gücü. Denge hali hikmettir. Yani hakkı hak, batılı batıl bilmek. Eksikliği gabavet, yani ahmaklık.
Tamam.
Ama aşırılığı cerbeze, bu zekanın gerçeği bulmak için değil, onu manipüle etmek için kullanılması. Hakkı batıl, batılı hak gösterecek kadar aldatıcı bir zeka.
Bu cerbeze tanımı tüyler ürpertici. Sosyal medyada, siyasette her gün gördüğümüz şey tam olarak bu değil mi?
Kesinlikle.
Zekanın gerçeği bulmak için değil de gerçeği bükmek için bir silah olarak kullanılması. İnanılmaz.
Ve en vurucu nokta şu, bu üç denge noktasının, yani iffet, şecaat ve hikmetin birleşiminden dördüncü ve en büyük erdem olan adalet doğar.
Adalet.
Evet, adalet bu üç motorun da doğru devirde ve uyum içinde çalışmasıyla ortaya çıkan nihai ahenk.
Peki tüm bunların anlamı ne? Bu derin dalıştan anladığım şu ki, Risale-i Nur'a göre insan içinde hem en yükseğe çıkma, yani alaya illiğine, hem de en aşağıya düşme, esfeli safiliğine inme potansiyelini barındıran dinamik bir varlık.
Hı hı. Evet, tam olarak bu.
Benlik dediğimiz o ayna, bir firavun olma aracı değil, Yaradan'ı tanımak için bir referans noktası.
Arzu, öfke ve akıl gibi motorlarımız ise yok edilmesi gereken düşmanlar değil, adalet ve hikmete ulaşmak için ayarlanması gereken hassas aletler.
Tam da bu noktada dinleyiciye son kışkırtıcı bir soru bırakalım o zaman. Bu kaynakta doğrudan ele alınmasa da akla şu geliyor. İçimizdeki arzu, öfke ve akıl gibi temel güçleri birer kusur veya günah olarak değil de doğru ayarlandığında hikmet ve adalete dönüşebilecek birer ham madde olarak görmek, kişisel gelişim yolculuğuna bakışımızı nasıl değiştirir?